Daha yeni geldim, daha yeni geldim. Bırak.
C uzun, C uzun, C uzun.
Ha.
Yardım, yardım, yardım.
Uf.
Biri long, jet low, jet low.
Helal lan Sado.
Son 30 saniye.
Ama heal alacak.
Nasıl amına koyayım? Kafaya atıyorum ya.
Tamam.
Haklısın da.
Bir tane A şeyde C long var.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Oğlum gövdeye sıktım
Bekle Sado.
A kurdu,
Sado bekle.
kafaya gitti lan.
A kurdu. A ya da B kurdu.
Sado bekle.
C'de yok, C'de yok, C'de yok bomba.
A kurmuş o çocuğu takım.
A kurdu.
Lan A'ya nereden gitti?
Yoldan.
Arkasında bekledi.
Bek.
Yakın mısın? Yakın mısın?
Yusuf long dikkat et kanka. Yusuf long'da şu an.
O adam long veya short'ta. Sola dikkat et Yusuf, soluna.
Sağa sola dikkat et kanka. Yusuf aldı ya.
Short yok. Long'da adam.
Oturun biriniz.
Aa şeyde. CT, CT.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha ya.
Vur lan.
Canaz Sado Canaz. Heh.
Vuramadım bir adam, heyecan yaptım.
Sizce ben o adama kaç vurmuşum?
Kaç?
15.
30 anasını satayım. Bir mermi gitmiş sadece. 2 saat üstüne sıktım.
4 vurdum taşıdım kanka, rahat ol.
Ben de kafaya atıyorum, ayağına gitmiş mermi.
Yalan.
Yok ya.
A gözükmüyor. Double door önü var.
Mid var.
Double door boş.
2 mid, 2.
A geliyor, A geliyor, A geliyor.
Aa saldırdı Alperen.
2 tane mid var.
A kalabalık.
Titriyecekler.
Uy, ışınlanır mı ne yapalım koyayım?
Ay bomba orada güzel.
Mid var, mid var, double door var. C'ye gidiyor, C'ye gidiyor, C'ye gidiyor bir tanesi.
Tamam bomba bizde ya. Sıkıntı yok.
Double door'dan gidip beni vurabilir ha.
Öyle artık be taret.
Baktım sana solda solda solda.
Bir düşman kaldı.
Helal be. 2 long, 2 long, 2 long. 2 long yardım.
Double door.
Biri middeydi, double orada girmiş.
Pingini
Adam. Aynen altına at, üstüne çık.
Vay.
Agresif kullan kanka, senin emin iyi.
Şu an göstermiyorlar.
Turgut sen A'ya tek bak. Söyle dönerim.
Geldi A geldi.
Aa.
Sen bir tane geldi reis.
Mid yoktu galiba. Döndüm A'ya. Ama bunlar böyle oynuyor yani. Girmiyorlar ki. Biraz orası.
Türkler kanka.
Geliyor long.
Window var.
Helal.
Geldi. Site'de şu an.
Yakıştırma.
Helal Sado.
Short bir daha var.
Helal lan Sado.
İyi döndüm ha.
Bir düşman kaldı.
Sado yalan attın değil mi orada?
Adam görmüyorum ha.
Yok kanka.
Yalan attın kanka.
Sabahtan beri eğim çalışıyoruz kanka.
Hadi flash atıyorum sola.
At kanka. B'de olabilir. B'ye dikkat. B'den belki arkalar.
CT'ye dikkat edin o zaman.
Bakıyorum City'ye. Spike nerede lan?
Burak sağına bak.
Spike o piç ya.
Baktım kanka oraya. Ha, bak burada da mı yer var lan? Yeni gördüm ha.
Beyler Spike bu adamda galiba.
Spike yerleştirildi.
Aynen.
C long'tan gelsin benimle biri.
Düşünsene C'ye kurduğunu.
A şey C kurdu A diyorum.
117.
Tamam koşun direkt, koşun koşun, durmadan koşun. Durmadan koş.
110 yemedi yani. 117 vurdum. CT.
Çözsene bırak, çözsene.
Double'lara bakın biriniz.
Double door adam, double door. City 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 city. Tamam çöz bırak, çöz, devam et.
Tamam 5 canı var. Vur kanka. Burak çık vur kanka direkt.
Helal. Helal oğlum sana.
Atıyorum ama sıkmıyorum. Geri kaçıyorum hemen.
Birlikte sıkalım gel. Sen ilerle soldan soldan.
Bir tane long var. Bir tane long var.
Soldan sola geç şuraya.
Orada.
Şuraya geçene kadar keseceğim sen. Turgut ben dönüyorum, orası sende artık.
Uzun kalabalık C double door kalabalık.
İki long vardı. İki long vardı.
Ati yer güzel mi?
Oğlum.
Güzel güzel. Bakıyorum yine şu an hala.
Turgut rushlama rushlama, kal orada.
Ya abi bu ne yapmış? Double door girdi.
Double'lar bomba attı. Helal bırak.
Long vardı bir tane.
İki double door, iki double door, push double door, push double door, push 2 2 2. B tarafı, B tarafı.
Kanka da yok.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum sana.
Sen
Göster bu sefer. Operatör almış olabilirler.
Ben bakıp kaçacağım kanka.
Kanka bunlar window oynamıyor ha.
Long var, long, bir tane long var.
Hayatta oynamıyorlar yani direkt.
Arkası da boş duruyor Turgut, ben dönüyorum. Orası sende.
Long'da Omen vardı.
O adam
Bir ölme. Windows smoke atsın, gösterme.
Kanka onlar bakmaz ya, window'a bakmıyorlar.
Bir olsun kanka, risk almayayım gel.
Öyle yok 90 vurdum Sage'e helal.
Canım çok az.
Çok iyi. Can çek. Al silahı yerden.
Burak fulle.
Aldık eli. Silahı da ben alayım.
Double door'a gelmeyin ha. Yerde ateş attım yere.
Alalım tamam silah var.
Bomba bizde mi?
A gidecekler ya büyük ihtimalle.
Bomba bizde mi?
Burak orada kar baktığın yerde
Var.
A'ya gidiyor,
var.
Adam var galiba.
A'ya gidiyor, A'ya gidiyor, A'ya gidiyor.
Alperen sağında vardı.
Silah var mı yerde?
A girmiştir ya.
Yok.
Ses var, ses.
Kanka şey buranın arkasında.
Ses var.
yerli yerli.
Kanka çok vurdum 80. O da biri sana geliyor. Adamsın lan.
Bir düşman kaldı.
Adamsın
Helal be.
Helal beyler.
lan.
Ucuzcu.
Helal be.
Helal. Jet hala burada bu arada. O Omen oyalıyor ya, Omen kursun diye. A'ya attı büyük ihtimalle.
Bozdu mu?
O da yedin onu kanka.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Aptal.
Hala burada, hala göstermiyorum AP.
A'da mı?
Bunun
Lan var mı yok ya?
C-Long, C-Long.
Spike A'da.
AP'sini düşürmek yok.
C-Long lan C-Long. Adam C-Long.
Geri döndü herhalde ya.
Hadi param yok kanka, düşeyim deme.
Bana geliyor, bana geliyor.
Hadi arkanda AP var kanka, onu alsana onu sanki yeşilin arkasında.
Sado'ya geliyor.
Hadi kanka.
A dönün. Sado'ya geliyor herhalde.
Adam.
Aga diyorum.
Sev
Söyleyemedi, öldü öldü öldü.
Tamam.
öldü kanka.
Kanka
AWP'yi al diyor da you take the AWP.
paraları var. Paraları var, alabilirler yani.
Çok güzelsiniz.
Helal.
Ay. Ay.
Helal oğlum size.
Bir tane daha var. Bir tane daha AP var burada.
Ay.
One more. Atilla kaldırabiliyorsan.
Çok vurdum Sado, 117 117 Sado.
Önünde Atilla kanka.
Bir düşman kaldı.
Tamam kaldırdı öldü.
O da Sado'nun önünde.
AP alırsın yani.
O da Sado'da.
Ay.
Saçma sapan bir İngilizce konuşuyor.
Bir şeyler. Kürt işini ama.
Ne?
Adam Kürt İngilizcesi.
How diyor. Niye, neye how diyor ben anlamadım.
Sağa bakacağım hemen, sola bakın. GG yazmış bizden biri.
Girin kanka, oyalıyorum ben.
Geliyorum, flash mi? Flash girelim
Oğlum infoyu almadım.
Al.
kuru götüne.
Girelim biz buradan. İki. Lan almayayım.
Çok korktum lan.
Taret 58 canımı bıraktı ya.
Alayım. Gel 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 gel.
Alperen koş kan koş, boş orası koş.
Burak HS'yi gördün mü?
Kanka.
Aga Alperen'i izliyordum ya.
Sado fenaydın he.
<laughs>
Long gelebilir ha.
Ben long'dayım.
Long'a dikkat etsenize. Ha short var. Şey.
Sado smoke mu var lan? Smoke var, smoke var. Smoke var.
Double door.
Smoke 2, Smoke 2.
Bir tane double door'da vardı da girmedi.
İki tane sola geldi, sola geldi.
Bir daha smoke atarım.
Double'lar.
2 low.
Sage de orada, Sage de orada. Smoke var. İki var orada sola.
Pushladı, pushladı, pushladı.
Yok lan, pushlamadı.
Tamam double door. Şeyde. Smoke'ta hala.
Bir tane daha var sola.
Duvar açtı.
Bir düşman kaldı.
Helal be. Ace ace ace.
Ace ace.
Hili Ace.
Sala ise.
Amına kodumun piçi.
<laughs>
Burak. Yavaş yavaş, yavaş
Kanka son saniye çekiyorum ya.
Beni koru be, beni koru be.
yavaş.
Dur dur beni koru.
At köpeğini.
Onlar çekecek bu arada. Büyük ihtimalle.
At köpeğini.
Lan bu taret neymiş lan?
Alper flashlarınıza ihtiyacımız var.
Oğlum Alperen bu adamı görmedin mi short'ta?
Yo. Vallahi görmedim.
Allah'ım yarabbim. Bir sağına soluna bak oğlum.
Spike düştü.
Köpekle bodozlama doluyorsun lan.
Hiç ya kanka dur öldüm. Atilla heal var mı?
Geldi burada.
Heal var mı?
Var var. Ya bomba
At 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 at.
Burak bomba arkada,
düştü.
Arka öldü.
bomba arkada.
Bomba düştü bomba. Heaven geldi.
Alır gelirim, alırım gelirim.
Bomba orada. Sage oradaydı ya.
Al al. Heaven.
Sage öldü.
88 vurdum. Oğlum takım nerede ya? Siz ne yaptınız anlamadım ki ben. A girmiyor muyduk en son?
Ben A'da öldüm.
Erkan git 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 ben oyalayacağım.
Yarım saattir site'dayım bir bomba gelmedi ya.
Geldim.
Burak short'a
Kör olmadılar.
Ben nasıl öyle oldum lan?
Ev var. Şorta bakıyorum. Şorta bakıyorum, siteye bakıyorum.
Heaven vardı bir tane.
Jet Low vardı. 88 vurdum Jet'e.
Bir düşman kaldı.
Tamam Jet Low kanka. O da Heaven'daydı. Heaven'daydı.
Sado şarjör.
88 vurmuş ya, gerek yok.
Ati vandal falan var mı yerde Ati? Seninki neydi?
Heaven yok.
Kaçmış Heaven'daydı.
Ha o hep pusuyor beyler,
Vandal
B'ye git, B'ye
dikkat et.
var kanka bende.
gitsene, B'ye gitsene, B'ye gitsene.
Aynı silah. Aldın onu ya. Kaçamaz o. 88 vurdum.
Bombayı çözmesin de.
Yok yok.
Çok güzel oğlum ya.
Helal.
Ölmem burada değil mi?
Yok yok. Ben gidelim.
Long gidenler bombayı alsın.
Oğlum Ati bize gelsin, sen yanına birini al lan.
Tamam Turgut'la ben gidelim. Ati dön, Ati dön. Turgut bende gelir.
Ben double door'dayım. Sado atıyor musun o?
Oğlum hani iki olmaz lan?
Alperen flash'ın lazım. Flash atsana Alperen. Flash atsana içeriye.
Yakın yakın.
Taret yok bu ev.
Koş koş koş.
Solda solda kaçıyor.
Koşalım mı?
Koşalım ama.
Kaçtı kaçtı.
Taret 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 taret. Sahil arkası muhtemelen.
Arkası bir.
Kör atacağım, kör attım.
Omen burada.
Geldi.
Kanka adam vuruyor adam.
Ya nasıl ölüyorum ben buna? Nasıl ölüyorum ya? Nasıl ölüyorum ya? 78 vurmuşum.
Lan double door önü, double door önü. Çok vurdum, 40 vurmuşum ya.
Abi canım doluyor bak.
Double door önü.
Burak bana yaklaş, Burak bana yaklaş.
Duvar var orada ama.
Yok yok lan.
Bırak yaklaş da canlasın seni kanka.
Tamam canladım.
Gerek yok gerek yok, canımı fulledim ben.
Kanka longa dikkat et Alperen.
Hemen sikeyim.
Bir düşman kaldı.
Double door önüydü. 40 vurdum, 40 vurdum.
Helal lan sana.
City gelebilir.
CT de gelebilir. CT gelebilir.
Long bile gelebilir ama niye gelmesin?
Geldi, City geldi.
Tamam sakin oyna.
Yanlış mı duydum?
Gelmedi.
Tamam.
Yo.
Gelmiş gelmiş, bak duydum onu ya.
Tamam.
Enti.
Alperen de güya CT. Ben entry oynayacağım.
Oyna.
Alperen kurdu atıyorsun sağına soluna bir bak.
Direkt bitirelim. Bir dahaki oyuna geç.
Kanka ilk defa attım kurdu ya.
Çok tık verin beyler
Orada.
Sıkıntı yok.
bak biterse. Haberiniz olsun.
Ne oldu lan?
Oyun böyle.
Amına koyayım.
Yoktan gel benden.
Sağa dikkat.
Sağa geçmemiştir ya.
Arkandayım kanka ben.
Süver de gözükmüyor ki hiçbir yere amına.
Smoklasana kanka iyi bana doğru.
Sağa bak.
Ne görecekler ki?
Sağa bakıyorum.
Ya yine geldi şorta ya. Şorta şorta yakın.
Kanka oraya gidemedim. Oraya gidemedim ben.
Ne görecekler ki?
Lan öldürüyor beni. Adam hala.
Öldür vurdu lan.
Senin için demedim Alperen ben. Sana demedim bir şey.
Yaklaş bana, yaklaş bana.
Reis 7, Reis City'de Heaven dikkat, Heaven gelecekler.
Atilla canını doldurdum.
Arka tutuyorum.
Kaldıracağım ben, bekleyin.
Geliyor geliyor. CT geliyor.
Nerede öldün kanka?
Bakma oraya, bakma bakma.
Burak o aradan bak. Aradan bak. Ben şortta öldüm.
Burak bakma.
Ölmedim. Şortu ya, sıkıntı yok.
Reis geliyor. Bombot geldi.
City geliyor.
İki canım var benim.
Bu.
Öldü. Lan ne yapıyorsunuz? Helal.
Adam
Oğlum o silah nasıl silah
Kim
kanka ne yapıyorsun?
ya?
Bir düşman kaldı.
Ati canın yok ha. Sen çıkma.
Aynen.
Kendini doldurursun bekle.
Arkada gelebilir ya.
Arka gelmez ya.
Geldi geldi.
Aa.
Ayakta kalan hızlı bittiği için şu.
Umut ne yapıyor kanka?
Bak Atilla animasyona gördün mü? Yıldızları hedef alacaksın Turgut.
Gel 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 gel.
Boşa mı shift basıyorum? Escort.
Solda solda kaçtı.
Öldü. Lan!
Atilla üstte bakıyorum. Lan arkada var.
Lan arkamda da var. Sağa sola bakmadım.
Gözleri
Kanka oraya dönemedim ya.
Nerede adam?
ne görecekler ki?
Ulti atın. Nerede?
Şeyde site'da bir tane TJ kaldı.
Düşman kaldı.
Hangi site'da?
TJ de site'da. Site'da diye site diye site. TJ orada. Sağda ya da solda. Tamam. CT kaçmış ya da long kaçmış.
Atsana bombayı bana. Ben kalayım.
Büyük ihtimalle CT kanka.
Dur dur ulti basacağım dur.
<laughs> Herkes adamı arıyor ya şu an. <laughs> CT. Helal be. Güzel vurdun lan.
Bir şey gördün mü?
Saldıranlar kazandı.
Aynen kanka.
Seri Sado'nun eli soğumadan bir elle atalım ya.
Sıradaki. <clears throat>
Hadi atlat şunu.
Oldu oldu. Gümüş oldu.
Gümüş olmuştur inşallah.
Olsun bir zahmet olmadan o kadar vuruyor.
Altın oldu ne gümüşü.
İyi bana iki.
Kanka.
İki rank mı attı?
Altın attı direkt kanka. 2 rank attı.